Merhaba canlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Birlikteyiz dostlar. Silahımızı aldık. Adam aşağı düştü. Buraya buraya bir tane vurduk. Ay, şimdi silahını alalım abi. Değiştir artık. Şunu da bas. Aha, adamlar karşıdan geliyor. O da gitti. O da gitti. Güzel. Bir anda üç kilo olduk. Aa, bir kişi kalmış. O da altta. Geliyor sesi. Şunu basalım. O gitti. Yine üç oldu abi. Adam üstte indi. Gel lan. Gelmiyor. Üste takılıyor. Bir tane de orada var. Hayır var. Ya abi. Aşağı düştüm. Adamın üstüne de düşmezsin ya. Şunu bas. Kişi daha geldi. O da gitti. Bunda sırt roketi varmış. Bölge üç diyor. Abi kill geldi. Buradakinin kill mi geldi ki? Hah, tamam, bunun kill gelmiş. Adam olursa bak abi. Adam her şeyi almış zaten. Aha. Ses daha duydum. sekizinci kill'di. Gerçek bu. Adam orada bir şey vurup geldi. Tamam. Bunu da aldık. Onu sonradan iyi toparladık ha. otuz yedi kişi hayatta. dokuz kill'imiz var. Hemen hızlıca şuradaki lootlara bakıp gideceğim agalar. Çok iyi sayı var. Videoyu buraya kadar izleyen canlar, videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hadi bakayım. Loot'ta bir şey çıkmadı. Buna bakalım. Burada da bir şey çıkmadı. altı x varmış. Onu alırız. Tamam. Devam abi. Durmak yok. Kalkiş. Aa, oraya bir tane drop düşmüş. Tamam, ona bakalım, öyle gidelim. Belki adam da gelir.
Belki bir A V M verir. Hadi bakayım. İndik buraya. A M R alırız. Şöyle atalım abi. Tamamdır. Devam. Güzel. İyi ki de inmişiz. yirmi dokuz kişi hayatta, dokuz killimiz var. Zorlayacağız baba. Çok güzel sayı var daha. Şuradan bir geçelim abi. Bir tane botçuk vurmuşlardı, onun loot'u. Hemen hızlıca bir adam bulmamız lazım şuralardan falan. Evet evet evet. Yok mu abi kimse? Kastı oyun. İyi kastı. Evet, buralarda lootlar falan var. Hı hı. Silah sesi duydum bile. Araç sesi. Buralarda falan adamlar var. Şöyle bir tane yakalayabilir miyiz acaba? Ha, orada bir tane botçuk vurdular. Al abicim. Aa, biri bayıldı. Şöyle bir şunu da atalım. Tamam. Bunu da atalım abi. Adam kaçıyor abicim. Onu da yakaladım. Güzel. Bizim oradaki kill gitti mi? Bilmiyorum. On ikisi kill'i de geldi zaten. Şöyle bir daha zıpla abi. Bunlardan ses yok. Gel abi. Birini yakaladık. Tamam. Hayır lan. Tamam. Şuna bak. Geçti sen de bura. Hadi. Geçti sen de bura. Geçmiyor abi. Oh iyi. Onu vurdular. Şunu bas abi. Şunu da bas abi. Alan geldi. Bence bizim alana doğru gitmemiz daha mantıklı olacak.
Ay. Biliyordum. Adam beni görmemiş. Ses var. O da botmuş. on yedi kill. Arkamızdakiler kaldı. O da geliyor bak. Gördüm onu. Şu gitti bas. O gitti. Ay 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 ay. O karşıdaki de bayılmış. Hiç fark etmedim hasar verince. Tuh. Ama mükemmel bir oyundu ya. Gerçekten beğeni hak eden bir video oldu. Hemen hızlıca sonuçlara bakalım dostlar. Evet dostlar, on dokuz kill iki bin üç yüz seksen sekiz hasar, yirmi dört kill'lik hasar vermişiz. Livik haritasında harika rakamlar. Neredeyse haritanın yarısını almışız dostlar. Bölgede zaten hızlı bir şekilde bitirdik. Güzel bir kill sayısıyla oradan çıktık. Çıktığımızda güzel kill sayısı da vardı yaşayan. Daha sonra güzel rakipleri hemen hızlıca bulup hızlıca erittik dostlar. Ve One Man Squad Livik haritasında elli kişilik haritada on dokuz kill aldık. Bence beğeni hak eden bir video oldu. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız dostlar. Hemen şöyle bir iniş yapalım. Havada gelen başka var mı diye baktım da göremedim. Çok güzel. Bu kadar da geç gelinmez be kankam. Ulan. Vuramaz diyorum da. Bunu basalım abi. Ay. Yürü abi. Adam arkadaşlarını koruyor ya. Şunu bas. üç kilimiz var. Bölgede yedi kişi var. Bunlar kalabalık abi. Güzel. Dördüncü kilimiz oldu. Bölgede dört kişi var.
Ah ulan. <laughs> Kaçamadım canım birdi. Oradan direkt geçer mi diyecektim de. Geçmiyor abi. Tamam, otuz dokuz kişi hayatta, dört kilimiz var. Şu dropları alır direkt oynarız agalar. Ah ulan. Üzdü bu beni. Videoyu buraya kadar izleyen canlar, videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Cansınız, adamsınız lan. Bakın, ooo, bayağı drop geliyor bu arada. Drop'un düştüğü yere bir bak Allah'ını seversen ya. Aha. O neydi öyle? Abicim şu şeylere gitmem lazım. Devam. Bunları kaçırmayalım. Birisi de buradan bir yerden sıkıyor. Nereden sıkıyor abi göremedim. Kaçırdık mı? Kaçırdık galiba. Ha burada. Tamam. Gayet iyi. altıncı kilo oldu. Bence böyle devam edelim ya. M G üç, M yirmi dört. Devam. Hızlıca adam bulmamız lazım. altı kilimiz var. Yukarıda baydığımız bir tane vardı. Botçuk, onun kili gelmedi. Herhalde gelir diye düşünüyorum. Şunun çatısını bir alalım hiç şeyinin. Belki burada da adam vardır. Kastı. Bence var burada adam. Aa, arkada da var. Şunlara gidelim. Middeki adamlara tekrar geliriz. Devam abi. Çok iyi be. Resmen stres atıyoruz abi. Ay lan. O ne öyle oğlum ya. Nereden sıktı ki o bize? Bilmiyorum. Nereden sıkıyor ya? Ha, gördüm. Uçuyor. <laughs> Adam yok oldu lan. Çok iyi ya. Anana avradını. Oğlum. M G var lan elimde. Anana avradını satayım. Ah ulan be. on kill bin sekiz yüz kırk dört hasar, on sekiz kill hasar vermişiz. Çok güzel gidiyor. Neyse. Videoyu beğenmeyi unutmayın cansınız dostlar.